Efendim merhaba, afiyet olsun.
İsterseniz.
Yelda İpekli ben. E, marka konumlandırması konusunda uzmanım. Marka konumlandırma şu demek. E, müşterinin D N A'sındaki beklentileri, ihtiyaçları analiz edip ona göre, o ihtiyaca göre markanın tanımını kurgulamak demek. E, benim de yaptığım iş bu. O yüzden kuşaklar, kuşak farklılıkları çok yakından takip ettiğim, hatta takip etmek zorunda olduğum bir konu. E, Türkiye'de bu kuşaklarla ilgili ilk araştırmayı e, ben yapmıştım. E, galiba bin dokuz yüz doksan dörttü. E, o zaman üç kategori vardı. Şimdi yeniden tanımlandı. Altı kategori var kuşaklarda. En gündemde olan da benim vazgeçemediğim bir Z kuşağım var ama e, alfa kuşakları. Çünkü e, Z kuşağı gerçekten aslında e, tam bir dönüşüm noktasıydı. Bizim bildiğimiz diğer önceki kuşaklardan çok başka bir dünyaya doğmuşlardı. Bütün tanımları değiştiriyorlar. Artık günümüzde şirketler eskiden bildiğimiz gibi değil. Tüketim alışkanlıkları eskiden bildiğimiz gibi değil. Ee, aile yapıları değişti ve Z kuşağı hep buna e, şahit oldu. O yüzden de bizim tarafımızdan bakıldığında, yani pazarlama ve marka tarafından bakıldığında Z kuşağına bir markayı konumlandırmak ve onu satın alması için dürtüklemek gerçekten ciddi bir challenge'tı. Ama şimdi alfayı görüyoruz. Benim gözümde Z'yi çok iyi çözerseniz, analiz ederseniz al-, alfayı da hissedebilirsiniz. Çünkü alfa kuşağı diğer kuşaklardan farklı olarak bence his dünyasında, duygu dünyasında boşluk olan, önemli, en önemli farkı bu olan bir kuşak olarak görüyorum ben alfayı, ama şimdi uzun uzun da sohbet edeceğiz. Pointer'ımın çalışmaması benim hatam mıdır acaba? Evet, tamam, benim hatammış, hallettim. Ben size şöyle bir özet kategoriler çıkardım. Burada e, arzu ederseniz bunu daha sonra yönetimden alabilirsiniz. E, bütün kategori, e, kuşaklar var. Tabii ki alfa kuşağına odaklıyız ama aradaki farka da şöylesine bir bakmak iyi olacaktır diye düşündüm. E, genel olarak şöyle bakabiliriz, işte X jenerasyonunda ahbap kelimesi hayatımıza girmişti. Kelimeler neden önemlidir? Çünkü kelimeler o kuşağın iletişim dilini oluşturur. Samimiyet mi, kurgu mu, daha formal mi olacakları ile ilgili önemli bir veridir. O yüzden biz X jenerasyonunda bir ahbaplık kavramı, dostluk kavramı geliştirmiştik. Y jenerasyonunda nasılsın yerine naber diye bir dil oluşmuştu. Z jenerasyonunda I don't know, bilmiyorum demek yerine I D K gibi kısaltmaları kullanmaya başladık. Ki aslında Z jenerasyonunda en çok emojiyi de kullandık, coding'i düşünmeye başladık. Yani simgesel bir takım kavramlarla kendilerini ifade etmeye başladılar. Alfa jenerasyonu Ben size söyleyeyim, tamamıyla bizim bilmediğimiz bir dili içselleştiriyorlar. Nedir bu? Yes'ler yas, İngilizce ile Türkçe arasında karışık kelimeler, İngilizcenin genel dilde yaygınlaşması, emoji kültürünün zaten çok öteye gidip tek bir ifadeyle, tek bir şekilde insanın kendini ifade etmesi gibi bir durumdayız. Alfa jenerasyonun hayatında Brexit gibi tüm dünyanın ticari eksenini değiştirecek bir kavram, Trump ve benzeri liderler var ama işte e, X jenerasyonunda dünyada borsanın çöküşü onların kavramlarını etkilemişti. Bu önemli toplumsal olaylar jenerasyonun davranış şekillerinde etkili olurlar. Bundan dolayıdır ki bir jenerasyonun marka bağlılığını, marka konumlandırmasını incelerken mutlak surette toplumun bir önceki dönemde etkisi altına alan e, toplumsal olaylara bakarız. E, pazarlamaya geçmek istiyorum. E, bir sürü kavram var ama dediğim gibi fotoğrafını çekebilirsiniz, mail olarak atabilirim size. Pazarlamada X jenerasyonu biz direkt pazarlamayla anladık, e, hatırlarız. İşte bizler, ya da, daha doğrusu benim jenerasyonum, bizler de demeyeyim sizler için olmayabilir. E, direkt pazarlama dediğimiz kavramı biz doya doya yaşamıştık. E, Y jenerasyonunda online kavramı hayatımıza girdi. Z'de dijital pazarlama diye bir kavram geldi ki hala çoğu marka bunu çok çözümleyemedi. Neden çözümleyemedi? Çünkü dijital marketing dediğimiz kavram sadece Instagram'da sayfa sahibi olmak, web sitesini etkileşimli yapmak demek asla değil. Fakat günümüzde ne yazık ki hala dijital pazarlama tam oturmuş durumda değil. Peki alfada ne olacak? Düşünebiliyor musunuz? Dijital pazarlamayı daha çözemeden gerçek zamanlı dediğimiz, gerçek zamanlı bir pazarlamanın hayatlarında etkili olması bekleniyor. Ben işte bunların ışığında marka bağımlılıkları nasıl olacak sizinle paylaşacağım. Vallahi beceremiyorum ben bunu. Bana yardım edin. Ha, yaptım. Ee, Z jenerasyonu ile ilgili birkaç tane önemli konuyu sizinle yeniden paylaşmak istiyorum. Neden? Çünkü bu konular aslında alfa kuşağının dengelerini de etkileyecek konular. Bir tanesi toplumsal cinsiyeti eşit görüyorlar. Yani aslında bu evlilik yapısından tutun da tüketime kadar her şeyi etkileyecek kültürel bir e, dönüşüm demek lazım. Cinsiyet kavramı dediğim gibi aile yapısından tutun da tercihlere kadar, cinsel tercihlere ve bunu yansıtmaya kadar ve tabii ki markaların aseksüel olmasına kadar bizi götürecek bir süreç. Nedir markaların aseksüel olması? Şu demek, artık eskiden kadın giyim markaları vardı, erkek giyim markaları vardı en basitinden. Önümüzdeki günlerde bunların tek bir çatı altında toplanmasını, hatta ortak e, kıyafet ve model seçimlerine kadar gidebileceği düşünülüyor.
Ee, çevre iletişim konusunda Z kuşağı kişisel ifadelerinde daha zayıf. Şunu tercih ediyorlar, mesajlaşmayı, yazışmayı, şekil ve resimle kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Bunun markalara yansıması ne? Artık markalar kurum kültürlerinde bile, ne muhteşemsin, kurum kültürlerinde bile kendilerini uzun uzun anlatmak yerine ifadesel bir takım vurgularla kendilerini yansıtmaya çalışıyorlar. Eğitim konusunda tutkulu bir Z kuşağı var. Bu ne demek? Eğitim konusunda tutkulu demek okula, okula çok severek gidiyorlar anlamında asla değil. Ama eğitimle ilgili, kendilerini formatlamakla ilgili gerçek anlamda araştırmacı, geliştirmeci, farklı eğitim konularına merak salan bir jenerasyondan bahsediyoruz. Şöyle ki işte bir önceki jenerasyonlarda meslek tanımları son derece netken artık günümüzde patchwork eğitim dediğimiz, yani bir alanı tamamlayan farklı konularda da uzmanlaşması istenilen bir eğitim tanımına doğru gidiyoruz. Ben hukukçu olacağım diyen biri illa hukuk fakültesine gitmesi gerekmiyor. Onu tamamlayan politika, psikoloji, sosyoloji hatta ve ekonomiyle birlikte onlardan elde ettiği bir patch, e, apolet eğitimine doğru gidiyor. E, Z kuşağında bizi en çok etkileyen pazarlamacıları do it yourself'çiler, kendileri yapıyorlar. IKEA markası aslında dünyada bunu en iyi örneklerden biriydi. IKEA'nın kuruluş amacı ve marka vaadi tamamıyla do it yourself. Bunu birden fazla marka için uygulamak mümkün. Bu kuşak, Z kuşağı ki muhtemelen alfayı da destekleyecek önemli etkin, etkenlerden biri. Kendilerini şekillerle, yaptıklarıyla ifade etmek istedikleri için markalar için do it yourself markalar son derece önemlidir. Z kuşağı Baby Boomers'a daha çok benziyor. Anneannelerinin kuşağı, çünkü anneanneleri tarafından yetiştirilen, büyük ebeveynler tarafından aile kültürünü alan bir kuşak bu. O yüzden de aile sadakatleri ve aile kurma konusundaki yaklaşımları farklı. Alfa için araştırmalarda şöyle sonuçlar çıkıyor. Alfa acaba aileden kopuk mu olacak? Hatta Amerika'da geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir araştırma var. Çocuk, alfa çocuklarına sormuşlar. Televizyonu mu alalım evden, babanı mı? Babanı. <laughs> Babamı alın demiş. Alfa kuşağı babamı alın demiş. Şimdi her ne kadar böyle araştırmalar varsa da alfa kuşağı duygusal ve aile bağlarını hissetmek isteyecek bir kuşak olacak. Neden? Biraz önce beni tanıtan cümlelerde de söylediler. Ben bunun üzerinde çok fazlasıyla duruyorum. Teknoloji çağında değiliz biz. Teknoloji hayatın gerçeği. Biz duygu çağındayız. Neden? Çünkü teknolojiyle ulaştığımız her şey Duyguya geldiğinde tıkanıyor. O yüzden günümüzde bir markanın, bir kurumun fark yaratması için çok şahane bir teknolojik yatırım yapması zaten olması gereken bir şey ama üstüne mutlak surette duyguyu koyması gerekiyor. Bunun altını şiddetle çiziyorum. Çünkü Z kuşağında da etkili olan bu sır alfa kuşağını fazlasıyla etkileyecek. Çünkü alfa kuşağı her ne kadar robotlarla arkadaşlık etse de, sanal gerçeklikle bir takım kararları verse de marka olarak aradığı şey, ihtiyaç duyduğu şey tamamıyla duygu olacak. O yüzden markalar ya ben şahane bir robot teknolojisine yatırım yaparım, şöyle de yaparım, böyle de yaparım demek yerine ters köşeye yönelip aslında duygu çağını, alfa kuşağının duygusunu yakalayacak konulara yatırım yapması gerekiyor. Ee, Z kuşağı e, bence en önemli kavramlardan bir tanesi bilgiye ulaşım konusundaki özgürlükleri, bilgiyi kullanma konusundaki yetkinlikleriyle e, çelişiyor. Bilgiye kolay ulaşıyor olabilirler ancak bilgiyi kullanmak için yetkinlikleri, kapasiteleri, tecrübeleri, bununla ilgili altyapıları, aileden aldıkları e, yönetim nasıl tartışılır. O yüzden ama alfa kuşağı bunu tamamıyla çözecek gibi görünüyor. Alfa jenerasyonuyla ben baby boomers'ları, yani anneannelerini birazcık karşılaştırmak istiyorum. Anneannesinden de büyük anneanneleri belki. Çünkü arada çok ciddi radikal bir fark var pazarlama açısından bakıldığında. Ee, bir kere kesinlikle görsele geçtiler. Tamamıyla görmek istiyorlar. Okumak istemeyecekler. İstediğiniz kadar yazın, okumak istemeyecekler. Şu anda kitap okuma süresi dört dakika dünya ortalaması. Alfalarda bunun e, okuma beklentisi bir nokta üç olması bekleniliyor. İşte bundan dolayı görselle ifade etmek gerekiyor. O yüzden renkler, şekiller, kurumların logo, logoları hiç olmadığı kadar önem kazanacak. E, dene ve görcüler. Daha önceki jenerasyonda oturup dinlemeler varken, bilgiyi hazır almak varken burada hayır, bana bilgiyi verme. Ben deneyip görmek istiyorum. Sonucuna katlanmak istiyorum. Çünkü alfa kuşağında hata diye bir şey yok aslında. Onlarda hata kavramı yok. Son derece özgürler. Hata yaparım korkusuyla itibar kaybetmek gibi, başarısız olmak gibi bir endişeleri de yok. Çünkü bu tarz kavramlar onların beyinlerinde tam olarak oturmadı. Bunlarda ne var? Deneyeceğim, göreceğim, ben sahip çıkacağım. Eğer doğruysam doğruyum, yanlışsam yanlışım. Bu benim hayatım ifadesinde daha ben merkezcil davranabiliyorlar. Şimdi bu markalara neyi getirecek? Bir kere hazır hiçbir şeyi kabul etmiyor alfa kuşağı.
Ne kadar deneyim alanı sunarsanız alfa kuşağı sizin markanıza o kadar yakın duruyor. Kolaylaştırıcı insanlar, lider insandan çok, öğreten insandan çok ona yol gösteren, tecrübeyi yaşatan, ona akıl vermekten çok fikir veren ve buldukları bilgiyi doğru yorumlarını sağlayan yoldaşlara ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden biz alfa jenerasyonuna markacılar olarak baktığımızda onlara öğreten rol modeller çıkarmak yerine onların gitmek istediği yoldan daha önce gitmişlerin tecrübelerinden yararlanmalarını sağlayacak platformlar sağlamayı hedefliyoruz. Yani alfa kuşağı kendisi araştırıp sonucun ne olduğunu bulmalı ve başkalarının deneyimlerinden yine kendisi yorumlayarak kendi yolunu tayin etmek durumunda. Alfa jenerasyonu öğrenci odaklı bir yapı, açık kitap dünyası ve araç gereçle ilgili kitaptan, kağıttan, kalemden çok araç gereçle, yani elinde hayatı kolaylaştırıcı yan unsurlarla birlikte öğrenmeyi tercih ediyorlar. Bu, bu, tabii bunların en önemli konusu şu, alfa kuşağı günümüzde de diğer kuşaklardan daha fazla tüketimi etkiliyor. Neden etkiliyor? Özellikle bir önceki, iki önceki jenerasyonda aile yapılarının değişmesinden bahsetmiştim. Boşanmalar, ayrı evler, büyük annelerle, büyük babalarla daha iç içe yaşamlar vesaire. İşte bundan dolayı alfa kuşağı çocukları ebeveynlerini satın almada manipüle ediyorlar. Yani siz bir bilgisayar alırken altı yaşındaki çocuğunuzun kararına göre almayı tercih edebilirsiniz. Ama daha önceki jenerasyonlarda böyle bir şey yoktu. Benim benimle ilgili tüketim kararlarımı çok uzun zaman ailem vermişti ama alfada bunu yapamıyorsunuz. İşte bundan dolayıdır ki alfa kuşağının pazarlama dünyası içerisindeki yeri ve önemi daha çok küçük yaşta anne ve babalarının, ebeveynlerinin tüketim alışkanlıklarına fikir verebiliyor olmalarından kaynaklanıyor. Çünkü anne ve baba dijitalin içinde doğmadı ama onlar doğal olarak dijitalin içinde doğdukları için bizden e, içsel olarak çok daha fazla şeyi biliyorlar. Kullanım alanlarını, şu hareketi bizden daha kolay yapıyorlar. Bu hareket yeri gelmişken söyleyeyim, yapılan bir araştırma geçenlerde okudum, bir sohbette de bahsettim. İşaret parmağımız iki jenerasyon sonra yaklaşık bir buçuk milim e, daha uzun olacakmış. Çünkü işaret parmağı şimdiye kadar hiç kullanılmadığı kadar çok kullanılıyor ekranlarda. Bir de şöyle bir hareket geçti. Bundan on beş yıl önce şu hareket neydi Kerem bilmiyoruz. <laughs> Böyle bir hareket yoktu. Ama şimdi hayatımızda ekranı büyüt, ekranı küçült gibi böyle bir hareket girdi. İşte bütün bunlar anatomiyi de etkileyecek, neyse. Ee, alfa kuşağının ama En önemli konularından bir tanesi teknolojiyi yaşamın bir parçası olarak görüyorlar, duyguyu arıyorlar ve kesinlikle ve kesinlikle onlara öğretmen değil, yol gösterici. Hatalarıyla birlikte çıktıkları yolda kendilerini ifade etmek istiyorlar. En temel özellikleri, yapılan araştırmalar gösteriyor ki sizde de var Ebru Hanım sanırım bunlar, çoklu görev. Yani aynı anda Facebook'tan, Instagram'dan mesaj atıp PowerPoint sunum hazırlayıp onu işte Snapchat'ten arkadaşlarına gönderip aynı anda bir sürü bir şey yapabiliyorlar. Bu kuşak bunun için doğmuş. Bu kuşağa şunu diyemeyiz, e, marka anlamında söylüyorum. Sen şimdi git Gucci'den en pahalı ayakkabıyı al kendi diyemeyiz. Biz bunu daha önceki kuşaklara çok rahat derdik. Şöyle derdik hatta, sen Gucci'den bir ayakkabı girer, giyersen sınıf atlamış olursun, kendini ifade etmiş olursun. Başka bir dünyaya, amigdalada bilinçaltında itibarı vesaireyi körüklerdik. Biz bunu yapardık. elli üç yaşındayım, bütün bunları yaptım ben satmak için. Ama alfada bunu yapamayacağım artık. O yüzden kendimi yenilemem gerekiyor. Alfa aynı anda bir sürü şeyi yaptığı için bir satın alma kararında marka olsun ya da olmasın kendi başına karar vermek istiyor. Forumlardan bilgi alsın, Facebook'una girsin, Instagram'dan ya da başka sosyal medya araçlarından araştırsın. O sırada gelen başka bir mesajdan etkilensin. Bu şekilde e, davranmak istiyor. Bir kere çok hızlılar. Hepimizden daha hızlılar. Hızı seviyorlar. Sabırları yok. O yüzdendir ki böyle uzun uzun, hani şimdilerde çok moda, bana herkes markanın bir hikayesi olması lazım. Ya o hikayeyi okuyan olmazsa <laughs> o hikaye olsun olacak. Markanın hikayesi olması gerekmiyor. Markanın gerçekten zarf ve mazruf hikayesi vardır. Zarfı ama mazrufu, yani içeriğinin dolu olması lazım. Ama bu içerik nasıl dolu olacak? İşte bu kuşak farklılıkları ve beklentilerine göre. Ben sayfalar boyunca marka hikayesi yazayım. Alfa kuşağına geldiğimde onu okumayacak ki. Benim alfaya markayı bambaşka şekilde anlatmam gerekiyor. Sosyalleşme konusunda e, bu kuşak kesinlikle ve kesinlikle videoyla, hareketli uygulamalarla bazı şeyleri algılayabiliyor. Kerem bunu belki e, kendi bölümünde anlatır e, ama biz alfa kuşağına reklamı sadece görsel bir resimle, bir infografikle vesaireyle veremeyiz. Ona mutlak surette videoyla, sanal gerçeklikle ona göstererek vermek zorundayız. Markaların şu ara teknolojiye yatırım yapmalarının en temel sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Ee, Artık <laughs> satın alma güçlerinin olmamasına rağmen piyasayı kendi isteklerine göre şekillendirdiklerini söyledim. O yüzden bütün şirketlerin aslında bugün itibariyle geç kalmadan alfa kuşağına ayrı bir pazarlama planı geliştirmesi gerekiyor. Çünkü bildiğimiz pazarlama planları ve yöntemleri bu kuşağa hiç işlemeyecek. Bu kuşağa işleyecek şey dediğim gibi şimdiden on yıl sonra, beş yıl sonraki duygu dünyalarındaki boşluklar ne olacak? Onları tetikleyen duygular nedir? İhtiyaçları değil, çünkü ihtiyaçları yok, beklentileri, hayat amaçları ile ilgili neleri o marka onlara sağlayacak, bunları mutlak surette planlamak gerekiyor. Alfa kuşağının bence en temel hoşuma giden <laughs> farklarından biri şu: bizim tanımladığımız hiçbir şeyi kabul etmiyorlar. Ülke sınırı, din, politik yaklaşımlar, aile yapıları, hiçbir otoriteyi, kendileri dışında hiçbir otoriteyi kabul edecekleri gibi edeceklerini zannetmiyorum. Onlar için var olan şey toplumsal kalkınma, insanlığın kalkınması, çevresel sürdürülebilirlik, sağlık sürdürülebilirliği gibi toplumsal olaylar. Bunun için de illa Türkiye sınırları içerisinde ya da Avrupa sınırları içerisinde düşünmeye asla tahammül etmiyorlar. Alfa kuşakları üzerinde yine yapılan bir araştırma gösteriyor ki şu anda gündemlerinde, kendi aralarında, oyunlarında bile konuştukları şey aslında uzak diyarlardaki su problemiyle ilgili, oyunla ilgili çözüm bulmak. Lego, Lego'dan var mı aranızda Lego firması? Lego firması bu konuda şimdiden planlarını yapmaya başladı. O Lego firması dünyadaki problemleri çözecek şekilde kendi ürünlerini formatlamaya ve alfa kuşağı bu oyuncaklarla oynarken dünyadaki hangi probleme çözüm getireceklerinin açıklamasını yapacak şekilde ürün modellerini geliştirmeye başladılar. O yüzden çevre duyarlılığı, sağlık duyarlılığı, bütün bunlar alfa kuşağının yan e, farkındalıkları değil, hayatın tam ortasındaki farkındalıkları. O yüzden alfa kuşağı ve markadan bahsettiğimizde tutarlı markalar ve sosyal ve toplumsal bir gelişimi gerçek anlamda sahiplenmiş markalar alfa kuşağı tarafından kabul görecek. Yani dünyaya, problemlere uzak duran, sadece tüketimi destekleyen, sadece lüks algısını yaratmaya odaklı hiçbir firma alfa kuşağıyla karlı bir ilişkiye giremeyecek. Ancak burada en önemli konulardan biri şu: Laf olsun, beri gelsin diye bir sosyal sorumluluk projesi yapmaktan bahsetmiyorum. Çünkü alfa kuşağının bu konudaki farkındalığı bunu planlayanlardan çok daha gelişmiş durumda. O yüzden alfa kuşağına duygu çağı dememin temel sebebi budur. Alfa kuşağına ne olursa olsun dürüst olmanız gerekiyor. Mükemmel olmanızı beklemiyor ama dürüst olmanızı bekliyor. O yüzden kanka kültürü alfa kuşağında çok önemli. Kanka kültürü nedir? Hatalı bile olsa sen benim kankamsın. Eksik olabilirsin ama sen benim kankamsın. İşte markalarla olan alfa kuşağının ilişkisi de kanka düzeyinde olmak durumunda. Biz, benim jenerasyonum bir markanın mükemmeline, mükemmelliyetine oynardık. O markayı en mükemmel şekilde konumlandıralım. En iyi pazar araştırması yapalım. En iyi fiyatlandırma, en iyi paket, en iyi vitrin vesaire vesaire. Ama alfada bu mükemmellikten çok doğruluk ve netliğe bakıyor. Şeffaflığa bakıyor. O şeffaflığı hissetmek istiyor. Eğer ki siz mış gibi yapan bir markaysanız alfa kültüründe yer almanız mümkün değil. O yüzden tamam eksiklerim olabilir, yanlışlarım da var ama ben bu yola çıktım. Hadi gir koluma birlikte bu yolda gidelim demek gerçek anlamda alfa kuşağı markaları için çok önemli. Deneyimsel pazarlama diye literatüre giren, yaşanılarak, hissedilerek yapılan her türlü marka, o yüzden de olduğumuz yeri çok fazlasıyla önemsiyorum. Alfa kuşağı için önemli bir veridir. Buradaki markalar o çocukların, alfa kuşağının kalbinin içine giriyor. Sadece zihinlerine değil. Duygu çağı dememin üçüncü kez vurgusunun sebebi bu. Siz alfa kuşağına satış yapmak istiyorsanız şimdiden onlar herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan onların bilinçaltındaki duygularına hitap etmeniz gerekiyor. Eğer duygusal olarak onların yanında olursanız işte ondan sonra onlar size kankaları olarak bırakmıyorlar diyebiliriz. Kişiselleştirme bu kuşağın en önemli kavramlarından biri. Her şeyi kendilerine özgün olsun istiyorlar. Kendileri bir yorum katmak istiyorlar. Her ne kadar geçenlerde bir e, bu konudaki uzman bir e, psikologla sohbet ederken ya herhalde çok yalnız bir jenerasyon olacak, hep robotlarla iletişim kuracak dediyse de ben buna çok katılmıyorum. Çünkü pazarlama eğrisi şunu gösteriyor ki, e, şimdi bir olaya sadece psikolojik ya da sosyolojik baktığınızda başka bir yorum yapabilirsiniz. Ama pazarlamayı işin içine kattığınızda psikolojik olarak yaptığınız yorumdan zıt bir yoruma ulaşabilirsiniz. Bence alfa kuşağı her ne kadar ben merkezcil olsa da, robotlarla kolaylaştırılan bir hayatları olsa da, robotlarla iletişimi, sanal gerçekliği daha net kullanıyor olsalar da, kenarda köşede onların kanka e, ruhlarını tatmin edecek, onlarla kanka olacak markalara, kurumlara ihtiyaç duyacaklar.
Bu kanka kültürüyle ilgili olarak son yıllarda en fazla eğitim kurumları e, çalışmalarını arttırdılar dünyada. Kanka kültürü şu demek, sadece gel burada sekiz saat derse katıl değil, gel bak ben senin için şu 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 problemlerini de çözeceğim. Hatta seninle birlikte şunları da keşfedeceğiz gibi çözümler üretmeleri gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle alfa kuşağı artık öğrenmeyi şu anda içinde bulunduğumuz deneyimleyerek yaptıkları mekanları ve burada gerçek hayatta yaşadıkları duygularla birlikte sahiplenmek istiyorlar. Alfa kuşağı benim göz bebeğim bir kuşak. <laughs> Çünkü pazarlamacı olarak onların bu tarihsel gelişimine şahit olmak beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü hani biz işte Y'ye mal satarken Z'yi kestiriyorduk, X'te biraz yakalıyorduk, bir şeyler yapıyorduk yani bir fikir yürütüyorduk ama alfa ile ilgili yürüttüğümüz fikirler şu anda zaman zaman birbiriyle çelişecek kadar bilinmezlik içeriyor. Bu da tabii bizler için çok büyük bir e, heyecan aslında. Fakat benim bugünden size vereceğim, kendimce bulduğum yöntem ve e, bir üç dört yıl sonra tekrar bir araya gelirsek tekrar konuşuruz. Duygu çağında olduğumuzu lütfen unutmayın. Alfa kuşağını yakalayacak en önemli sır onun duygu kuşağı, duygusunu yakalamak, duygusunda yer almakla alakalı. Şu anda zaten içinde olduğumuz bu yer, bu mekana da ben ilk geldiğimde inanılmaz etkilenmiştim. Hem bu kadar büyük bir yatırım hem de bu kadar e, bu kuşak odaklı, ince düşünülmüş bir ortam, gerçek anlamda Türkiye'de buna sahip olmak beni çok mutlu etti. Ee, bizim hepimizin de görevi bu tarz çalışmaları desteklemek, çocuklarımızı iyi yetiştirmek istiyorsak. Efendim beni ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. yelda ipekli et gmail nokta com sorularınız olursa merak ettikleriniz istediğiniz şekilde mesaj atabilirsiniz. Galiba Kerem'e mi bırakıyorum sahneyi? Sunucular. <laughs> Peki çok teşekkür ederim. Mersi.
Sen bana bırakıyorsan ben hemen alırım.
<laughs> Ben sunucuya atarım.
Tebrik ediyorum efendim.
Efendim çok teşekkür ederim.
Herkes rüyasında bugün Chucky görecek sayende. Yani gö- gözleri çekik çekik bu çocuklar üstümüze üstümüze geliyor.
Her şey olabilir. Ya, yalnız ben şimdi gidiyorum ne yazık ki. Kerem'in sunumunu kaçırıyorum.
Senin bildiğin şeyler hep.
Yok, değildir.
Evet, evet.
Yakaladım vallahi, şu Gülüver'i çok merak ediyorum.
<laughs>
Yani bu adamın sunumları hep efsane oluyor.
Özel anlatacağım.
Bekliyorum, evet.
Ay, çok naziksin.
Efendim çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Çok mersi.
Çok kıymetli olsun.